Selam arkadaşlar, bu konumuza Intel işlemciye sahip bir anakartımız varsa işlemcimizi test ederek bozuk mu değil mi nasıl anlarız bunu göstereceğim. 6 aşamalı bir adım vereceğim. Her adımdan sonra sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Adımları atlamadan uygularsanız sorunuz yazılımsal ise çözülecektir. İşlemcinin kısaltılmış hali CPU yani Central Processing Unit, Türkçe anlamı merkezi işlem birimi demektir. Bilgisayarın çalışmasını ve sistem içerisindeki veri akışını kontrol eden, verileri değerlendirip yeni veriler üreten elektronik aygıda işlemci denilmektedir. Bu bileşen belirli mantık ve matematik işlemlerini elektronik olarak yaparak verilen komutlar yorumlar ve yürütür, bilgisayarın beyni olarak da nitelendirilebilir. Aygıt yöneticisini açalım. Başlat menüsünde sağ tıkladığınız zaman aygıt yöneticisi dememiz yeterli olacaktır. Intel ppm.sys mavi ekran hatası alıyorsanız bu sorun yazılımsal olacağı gibi donanımsal da olabilir. Minidump dosyası nasıl incelenir daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Intel ppm.sys sürücüsüne şu şekilde ulaşabiliriz. Aygıt yöneticisini açtığımız zaman işlemcileri genişletelim. Herhangi birini açalım. Genel sekmesinde bu aygıt düzgün çalışıyor yazması gerekir. Sürücü sekmesine gelelim. Sürücü ayrıntıları. Intel ppm.sys bu değere buradan ulaşmış olduk. İşlemcinizde sorun varsa yazılımsal olarak uygulayabileceğimiz adımlar şunlardır. Birinci adım, BIOS ve chipset günceldiyse mutlaka güncelleştirin. BIOS ve chipset nasıl güncelleştirilir bilginiz yoksa videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. İkinci adım, sorun devam ederse bu sorun işletim sistemi değişikliği sonrası olduysa, örneğin Windows 10 kullanırken sorun yokken Windows 11'e geçtiniz, sorun olduysa işlemciniz Windows 11'e desteklemiyorsa sorun bu yüzden ise Windows 10'a temiz kurulum yani format ile geri dönmeniz gerekir. Eski işletim sistemine geri döndünüz, sorun halen devam ederse BIOS ayarlarından işlemci değerleriyle oynanmış ise, örneğin overclock hız aşırtması yaptınız veya underclocking hız düşürtmesi yaptınız ise bu ayarları mutlaka eski ayarlarına geri getirmeniz gerekir, yoksa sorun çözülmez. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Bunlar hakkında bilginiz yoksa bilgisayar üreticinizin sitesinden öğrenebilirsiniz. BIOS ayarlarıyla oynamadınız, sorun devam ederse dördüncü bir adıma geçelim. Regedit'i açalım. Şu yolu takip edelim. Bu kısımdan Intel PPM değerini bulalım. Intel PPM değerini bulduktan sonra hemen sağ kısımda Start The Word 32 bit değeri olacaktır. Bunu açalım. Değer verisi 3 olması gerekir. Örneğin sizde 4 olabilir, 2 olabilir. Bunu 3 olarak yapıp işletim sistemini yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Sorun devam ederse 5. bir aşamaya geçelim hemen. 5. aşamada gelişmiş ön yükleme seçeneklerinden işlemci değerleriyle oynanmış olabilir. Bunu eski ayarına geri getirmeniz gerekir. Hemen çalıştır penceresini açalım.
Msconfig komutunu uygulayıp tamam diyelim. Bu gelen ekrandan ön yükleme, gelişmiş seçenekler, ayarlar bu şekilde olması gerekir. Eğer bu ayarlarla oynamışsa örneğin bu şekilde. Buradaki tekrar eski haline getirip buradaki onay kutusunu kaldırıp tamam demeniz gerekir. Eski ayarlarına geri dönmeniz gerekir. Tabii bu değişikliğin geçerli olabilmesi için işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. 6. aşama, sorun devam ederse bizim Google'u açalım. İşlemcimizi test etmemiz gerekir. Bu kısma Intel Processor Diagnostic Tool yazıp Intel'in sitesine gidelim. Bunun linkini videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Intel kaldırmadığı sürece buradan gelip indirme işlemini yapabilirsiniz. Sitesine gelelim. Bu kısma baktığımız zaman 2-3 çeşitli indirme sunuyor. 64 bit kullanıyorsanız 64 bit sürümünü indirmeniz gerekir. 32 bit kullanıyorsanız 32 bit sürümünü indirmeniz gerekir. Ayrıca bu kısma geldiğimiz zaman desteklenen işlemciler listesi yer almaktadır. Burada nasıl kontrol edebilirsiniz? Klavyeden Ctrl F tuşuna basalım ve işlemcimizin marka modelini yazalım. Örneğin benim desteklenen işlemciler listesinde yer alıyor. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu değerlere nasıl ulaştık derseniz, örneğin bilgisayar simgesinde sağ tıklayın, özellikler. Bu gelen ekrandan işlemcinizin marka modeline ulaşabilirsiniz. İşlemcinizin diğer özelliklerine öğrenmek istiyorsanız komutlar ile nasıl öğrenebiliriz? Daha önce çok geniş bir video hazırlamıştım. Hem videonun açıklama kısmında, yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bu program cihazınızda çalışmazsa iki neden olabilir. Ya yanlış sürüm indirmişsinizdir. Örneğin siz 32 bit kullanıyorsanız 64 bit sürümünü indirirseniz çalışmayabilir veya desteklenen listesinde işlemciniz yoktur. Bu yüzden çalışmayabilir. İki neden olabilir. Bu yüzden doğru sürüm indirmeniz gerekir. İndirme işlemini ben daha önce yapmıştım masa üstüne. Peki bu program ile neler yapabiliriz? Hemen geçelim. İşlemcinin tüm çekirdeklerinin işlevselliğini doğrulayabilirsiniz. Marka kimliğini kontrol edebilirsiniz. İşlemci çalışma frekanslarını doğrulama yapar. Belirli işlemci özelliklerini test edebilirsiniz. İşlemci üzerinde bir stres testi yapar. Bu stres testleri nelerdir? Prime number, floating point match, GPU stress gibi birçok test yapacaktır. Programımızın hemen kurulumunu yapalım. Lisans anlaşmasını kabul edelim.
Bu şekilde başarılı olması gerekir kurulumumuzun. Close diyelim. Masa üstüne bir tane kısa yol oluşturacaktır. Bunu çalıştıralım. Bu şekilde mesaj gelecektir. Bunu işaretleyelim. Buradan Close this message, Run Intel Processes Diagnostic Tool aracını çalıştıralım. Buna tıklayalım ve işlemler başladı. Beklememiz gerekir. Testimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Eğer işlemcinize donanımsal herhangi bir hata yoksa burada pass değerini döndürmesi gerekir. Bu kısımda ise yine yeşil ekranda pass yazması gerekir. Program test ederken 3 boyutlu simgeler açılmıştı. Bu stres testleridir. Bu stres testleri hangileri? Örneğin Floating Point Match, GPU Stress, Prime Number, bunlar stres testleridir. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun bulmadı. Diğerleri ise tüm çekirdeklerin işlevselliğini bulur, marka kimliğini, çalışma frekansını ve benzeri bunları test eder. Hemen sol kısımda işlemcimizin bazı özellikleri yer alacaktır. Baktığımız zaman burada işlemcimizin destekleyip desteklemediği özellikler yer alacaktır. Intel işlemcimizi bu şekilde test edebiliriz. Eğer işlemcimizde donanımsal olarak sorun varsa işlemcimizin değişmesi gerekir. Bu eğitim videomuzda Intel işlemcilerimizde sorun varsa bu sorunu 6 aşamada nasıl çözebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.